Merhaba sevgili aslanlar. Manevi ve kutsal kavramlar ilgi alanınızda olabilir. Kişisel bazı çalışmalar yapabileceğiniz gibi yardıma ihtiyacı olanlarla da ilgilenmeniz mümkün. Geri planda yalnız başınıza yapabileceğiniz işlerde yaratıcılığınız güçleniyor. Bugün 1 Mart 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Yengeç burcundaki ay gün boyu boşlukta olacak. Ailemiz, evimiz, güvenliğimizle ilgili konulara daha duyarlı yaklaşabiliriz. Yoğun duygusal beklentileri karşılamak zor olabilir. Hassas ve kırılgan tavırlar ilişkilerimize yansıyabilir. Ay boşlukta olacağı için önemli iş görüşme ve alışverişler yerine günlük rutinlerle ilgilenebiliriz. Kova burcunda ilerleyen Merkür, Aslan burcundaki Jüpiter'le karşıt açı yapacak. Zihnimiz çok hızlı ve yaratıcı çalışabilir. Genel olarak iletişim ve haber trafiği artabilir. Konuşmalarımız aşırı özgüvenli, gururlu ve abartılı olabileceği gibi amacı aşan sözler ve pot kırmalar da meydana gelebilir. Yerine getiremeyeceğimiz sözler vermemeye dikkat edelim.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz